Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun ey hane halkı. Bu kutsi selam üveyslere verildi. Bunu inşallah bir sonraki videolarımızda daha net bir şekilde izah edeceğiz. Bu videomuzda Üveys zikri nedir? Yani zikrin önemi, zikrin nasıl yapılacağını ve dünyada bir ilk olarak zikirle yaşayacaklarınızı inşallah sizlere anlatmaya çalışacağım Rabbimizin izin verdiği ölçüde. Zikir nasıl yapılır? Önce sessiz olmalıdır. Yani yüksek sesle değil. Yalnızken kendi duyacağınız kadar sesli olmalı. Kimin huzurunda olduğunuzu unutmadan, edepli ve terbiyeli bir şekilde ve mutlaka namaz abdestimizi alarak. Şu saatte ya da bu saatte diye bir zaman belirtilmez. Kendini hazır hissettiğiniz zaman. Ama günde iki kere, yani gecenin karanlığında ve gündüzün aydınlığında. İstediğiniz yerde yapabilirsiniz. Sessiz zikir olduğu için yolda, işte, evde, herhangi bir işte meşgul olurken bile mutlaka seccadede yapılması zorunluluğu yoktur. Vaktiniz ne zaman müsaitse Allah'la baş başa olmak için bir zaman, bir mekan, o ki münezzehtir bunlardan. İstediğiniz yerde gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki e, sır nedir? Halk içinde de hak ile beraber olmak. Şimdi zikrin nasıl yapılacağını inşallah izah edelim. Ondan sonra zikirle yaşayacaklarımız. Uygulanması şöyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce Euzü Besmele'yi çekiyoruz. Sonra Salavat-ı Şerife çekiyoruz. Sonra on bir İhlas bir Fatiha, hediye kısmı ve La ilahe illallah. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Gündüz ve gece. Yani günde iki defa sabah akşam tövbe, selavat, on bir İhlas bir Fatiha ile hediye ediyoruz. Sonra La ilahe illallah diyoruz. Bu kadar mı? Evet, inanın bu kadar. Usulsüz vuslat olmaz. Üveyslerin de usulü bu zikirdir. İnşallah Rabbim Teala anlamayı, yaşamayı ve yaşatmayı nasip eylesin bizlere ve sizlere. Zikir biliyorsunuz kelime anlamıyla anmak demektir. Çağırmak, hatırlamak gibi anlıyoruz. Tekrar etmek, sıralamak, arda arda konuşmak. Kişinin zikri neyse fikri ne olur. Bu gibi sözlerden de bilmektedir. Peki Yüce Mevlamız, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala ne diyor? Anın beni, anayım sizi. Yani beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Yani kişi Allah'ı zikrettiği zaman Allahu Teala'nın da kendisini andığını bilmesinin işaretidir. Böyle Allah sevilmez mi? Önce neden tövbe estağfurullah? Buradan başlayacağız.
Kul tövbe estağfurullah diyerek Rabbimizin büyüklüğünü ve kendi acizliğini ortaya koyarak her türlü nefsin heva ve heveslerinden, şirkten, yani ilahlık iddiasından. Kur'an-ı Kerim'de ne buyurur Yüce Mevlamız? Heva ve hevesini ilah edineni gördün mü? Yani kişinin yaşantısı içerisindeki arzuları, istekleri, tuli emeli, uzun yaşama, sağlıklı yaşama isteği, beğenilmek ve sevilmek isteği gibi gibi bütün dürtüler nefsanidir. Bundan dolayı da kendisi bu nefsi isteklerinin, arzularının, heva ve heveslerinin e, kölesi, kulu durumuna düşebiliyor. Gün içerisindeki alışkanlıklarımız ve yaşantılarımızdan dolayı. Ve tövbe estağfurullah diyerek kul bir şey yapıyor. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki ifadesine tövbe edin, tövbenizi bağışlayın, tövbenizi kabul edeyim. Yani günahlarınızdan af ve mağfiret dileyin, onları örteyim, e, mağfiret edeyim ve günahlarınızı, ayıplarınızı, kusurlarınızı örteyim. Resul-i Şen Efendimiz Muhammed Mustafa'ya hitaben Ayşe annemiz, Allah onlardan razı olsun, ne buyurdu, ne söylemişti? Ey Allah'ın Resulü, senin geçmiş ve gelecek günahların af olunmuş iken neden tövbe ediyorsun? Resul-i Şen Efendimiz şöyle demişti: Şükreden bir kul olmayayım mı ya Ayşe? Yani tövbe estağfurullah ile bütün günahlarımızdan kurtulduğumuz zaman Rabbim Teala sonraki çekmiş olduğumuz zikirlerdeki tövbe estağfurullahı şükür niyetine kabul ediyor. Nasıl mı? E, yaşayın ve görün. Burada şunu e, bize öğretildi. E, geldi zamane Veysel Karani diyerekten Üveys zikri marifet kapıları açıldı. Muharrem öğretmenimize yazdırılan Ahmet Yesevi Hazretleri'nin ve sultanların e, himmetleriyle yazdırılan Aşk ve Veys kitaplarında bununla ilgili çok daha detaylarını bulacaksınız. veysel karani nokta com sitesine de buradan girebilirsiniz ve detaylarını oradan da izah orada izah edilmiş. Okur, anlar inşallah, yaşar ve yaşatırsınız. Tövbe konusunda e, şöyle bir şey izah edeceğim. Resul-i Şan Efendimizin bir hadisi var. Unutulmuş bir sünnetimi okuyan, öğrenen, yaşayan ve yaşatana yüz şehit sevabı. Yanlış duymadınız. yüz şehit sevabı. Bunu hadis külliyatları kitaplarından, e, kütüb-i sitteden açıp bulabilirsiniz. yüz şehit sevabı. Bu çok değerli bir e, hediyedir, müjdedir. Rabbim Teala inşallah anlamayı, yaşamayı, yaşatmayı nasip etsin. İkinci olarak Salavat-ı Şerife'den bahsedeceğiz. Neden Salavat-ı Şerife? Resul-i Şan Efendimiz ne güzel söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Ey iman edenler! Buyur Allah'ım. Ben ve meleklerim Resul'e salat eder. Siz de ona tam bir teslimiyetle salat ve selam edin. Ahzab suresinde buyurduğu gibi. Ona salat ve selam getirmemiz lazım. Onun ümmeti ve kardeşi olduğumuzu ispat için.
Birçok yerde farklı farklı selavatlar duymuşuzdur. Değişik değişik e, selavat-ı şerifeler. Kolayınıza geleni seçebilirsiniz. İlla şu illa bu uzun diye bir şey söz konusu değil. Ne diyor Resulü Şan Efendimiz Muhammed Mustafa, şanlı şerefli Habibullah Resulü Şan Efendimiz? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Kolayınıza geleni e, yapabilirsiniz. Sayı sınırı yoktur selavat-ı şerifede. Kul kendisini e, yani her bir selavatında ne diyor Resulü Şan, e, Allahu Teala Resulünden? Sana bir defa selavat gönderene on defa selat ederim. Yani rahmet ederim. Onu mağfiret ederim, yargılarım, sevap veririm, on kusurunu örterim gibi e, özelliklerinden, güzelliklerinden bahseder. Burada selavat-ı şerife ile e, yine Resulü Şan Efendimiz her salatınız bana ulaşır. Bir işe zorlandığınız zaman bana çok çok üzerime salat edin gibi selavatın özelliklerini birçok yerden bulabilirsiniz. Detaylarını e, internetten, Aşk-ı Üveys kitaplarından ve birçok yerde tabii ki e, bulduk, duyduk. Yine oralardan daha detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Bu demek ki yani Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e bir salat selam gönderene on sevap veririm diyor. Yani bire on. Rabbimizin cömertliğine bakar mısınız? Habibullah'ına vermiş olduğu değere, öneme bakar mısınız? Elhamdülillah. Sonra on bir İhlas bir Fatiha. İşte burası bir sırdır. Yani arşın kapılarını açılması lazım. Çünkü bütün ameller hepsi ihlaslı olmayabilir. Üç bir İhlas, bir Fatiha Kur'an-ı Kerim'in hatim sevabı olarak biliriz, duymuşuzdur. on bir İhlas, bir Fatiha ile inşallah Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde hatim etmiş ve selavat selamlarla ve üç İhlas bir Fatiha ile kazanmış olduğumuz sevaplarının sayısı ve Resulullah Efendimiz'e olan o muhabbetimiz artmakta. E, kulun kemale ermesine vesile olan en güzel amellerden bir selavat-ı şerife. on bir İhlas bir Fatiha ile de arşa kadar giden e, salih amellerimizle on bir İhlas bir Fatiha ve ardından hediyemizle beraber arşın kapılarını açmış olacağız. Burada hediye kısmı çok önemli. Usulsüz vuslat olmaz. Hediye kısmını şöyle biraz açalım Rabbimizin izniyle. Allah'ın Resulü diyor ki hediyeleşin. Bir takım zatlar gelmişti Resulü Şan Efendimizin huzuruna. Hem kendisini tanımak hem de dini öğrenmek için geldiklerinde huzuruna bir takım eşyalar koydular. Bunlar hediyedir, bunlar da bağıştır dediler.
Zeyd bin Haris ve Bilal-i Habeşi hazır bulunmaktaydı huzurda. O bağış yapılan e, şeyi aldı ve alın bunu e, şeye koyun. E, ihtiyaç sahiplerine vermeniz için devlet hazinesine koyun. Bu da hediyemdir dedi. Kendi kendi yanına aldı. Neden böyle yaptıklarını sorduklarında şanlı şerefli Resulü Şan Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'ın emri gereği ben ve ehlim asla bağış kabul etmeyiz. Yani peygamberler bağış kabul etmez. Hediyeleşin, sünneti gereği hediyeleşilir. Biz de hediye ederiz bütün sevaplarımızı. Çünkü fakirin zengine sadaka vermesi çok abestir, hatta saygısızlıktır vesaire. Çok daha e, detayına girmeyeceğim. O yüzden dünlerde duymuş olduğunuz bağış kelimesini artık e, lügatımızdan çıkardık. Bilmiyorduk. Bize öyle bir ifadeyle kandırılmıştık. E, şimdi işi düzelttik. Rabbimizin izniyle marifet deryasına girdikten sonra. Hediye duası için şöyle bir örnekleme yapabiliriz. Allah'ım senin rızan ve izninle okuduğum surelerin ve selavat-ı şeriflerin sevaplarını şanlı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o şanlı ruhuna, yüce ailesine, temiz ehli beytine, ashabı güzine, bütün sahabilere, sıddıklara, şehitlere, ariflere, alimlere, gazilere, salih kullara, tüm peygamberlere, nebilere ve tabi olanlara ve tüm meleklere, Hazreti Meryem annemiz, Hazreti Fatıma annemiz başlamak üzere tüm cennetlik annelerimize, Hızır Aleyhisselam'a ve sevdiği evliyalara, ders veren sultanlarımıza, himmet eden sultanlarımıza, Veysel Karani Hazretlerine ve on, bütün ders veren hocalarımıza, onların da hocalarına, tüm üveyslere ve üveyslerin de hediye ettiği tüm sevgililere hediye ettim. Burada istediğiniz gibi e, dünyada sevdiğiniz, değer verdiğiniz, ahirete intikal eden sevdiklerinize ve evliyaların dini ruhlarına hediye edebilirsiniz. Daha sonra elinizi besmele çekerek yüz kere La ilahe illallah. Yine burada sayı sınırı yok. Amaç La ilahe illallah. Tevbe ettiniz, bütün günahlarınızdan kurtuldunuz. Çünkü Allah ne diyor? Dilemeden yaprak kıpıldamaz. Tövbe edin der, tövbenizi bağışlayın. Bize de tövbe etmemizi nasip ediyor. Ve tövbe ile inşallah bundan, bütün günahlarımızdan arınıyoruz. Nasıl mı? Yaşayın ve görün. Mükemmel bir huzur başlar Üveys zikri ile beraber. Bunu zikirde yaşayacaklarınız kısmında inşallah izah edeceğiz. Sonra selavat-ı şerifi okuyup on bir bir Fatiha ile sevap kazandık. Tövbe ile günahlarımızdan kurtulduk. Selavat-ı şerife ve on bir bir Fatiha ile çokça Kur'an sevabı ve güzel sevaplar kazandık. Bunları da hediye ettik. Artık ne günahımız var ne de sevabımız. Hiçleşme ile Rabbimizle baş başayız. La ilahe illallah diye de arşın kapısından Rabbimizin huzurunda daim devam ediyoruz. La ilahe illallah'ın sonunda Muhammeden Resulullah diye kapatılmaz. Düşünün ki arabayı çalıştırdınız ve devam ediyorsunuz. Sonuna koyulacak her şey o kontağın kapatılmasıdır. O yüzden biz zikirle yirmi dört saat Rabbimizin huzurundayız. Ee, inşallah detaylarını Aşk-ı Üveysi kitaplarından ve veysel karani nokta com sitesinden detaylarını e, inceleyip okuyup araştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi gündüzün aydınlığında bir kere ve gecenin karanlığında olmak üzere günde iki defa yapılır. Salavat ve tevhidde sayı sınırınız yoktur. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Aksine, tevhidin aksine biz başka zikirde çekmeyiz. Usul budur. Usulsüz vuslat olmaz der büyüklerimiz. Sayılı esma, dua, zikirler dahi kişinin nefsi zikirleridir. Yani şu kadar esma, bu kadar zikir yapacağım, şu olacak, bu olacak diye haşa Allah'la pazarlık bile yapanlar var. Rabbim affetsin, inşallah hidayet nasip etsin. Çünkü ey Allah'ım, ma-, Türkçesi manası şu olsa gerektir diye biliriz. Bize de öğretilen budur. Öğretmenlerimiz de bize böyle bu şekilde öğrettiler. İşte ey Allah'ım ben sana şu kadar şunu okuyacağım, sayılı şu kadar esma ya da sayılı şu kadar dua okuyacağım, sen de bana bunu ver diye şeytanın telkinleriyle vesvesesiyle nefsin istek ve arzularıyla birleştirilen bir ibadet çeşidi olur ki bu kul ile Allah arasındaki bağı e, zedeler. Niye? Allah emir eri değil. O senin yaratıcın, sahibin, malikin, bütün mülkün maliki. Dolayısıyla Rab olan, alemlerin Rabbi olan Allah'a bizim kendi istek ve arzularımızda, heva ve heveslerimizde değil, Allah'ın bizden istemiş olduğu zikirle zikretmemiz gerekiyor. Bu usul de sadece Kur'an-ı Kerim'de bize verilen tövbe, salavat ve ihlas ile Fatiha, ki Fatiha her şeyin anahtarıdır. İhlas kulun has, halis bir şekilde yaşamasına vesile olan e, ayetlerdir. Ve hediyeleşip ve la ilahe illallah'la devam ediyoruz. Ötesi, berisi kişinin tamamen kendi nefsi, birilerinden, işte atalarından duymuş olduğu zikirdir. Şunu şu kadar çek, bunu bu kadar çek ya da işte bazen sıkıntılı anlarda internetlerde, orada burada farklı farklı ortamlarda kişi kendine çare arıyor.
Biz sonra öğrendik ki dünler de aynısını yapıyorduk sizler gibi. Allahu Teala vermiş olduğu bütün o sıkıntı, dert, keder, bela denilen şeylerin sebebi aslında kulum seni unutmadım. Hadi beni an, ben de seni anayım. Beni hatırla, beni zikret. Sen acizsin. Sana bu derdi, kederi, sıkıntıyı veren benim. Bunun kaynağı benim. Çözümün de kaynağı benim. Derdin dermanı benim. Dünyalık isteme, benden beni iste diye Allah'ın hatırlatmasıdır. Bütün aracıları ortadan kaldıran Fatiha suresinin dördüncü ayetini sancak yaparak, tevhidi bayrak yaparak alemlerin Rabbi olan yolculuğa sırat-ı müstakim diyoruz. Biz dünlerde bilmiyorduk, çölde bir vehha bulduk. Geldi zamanı Veysel Karani diyerek Muharrem öğretmenimizle başlayan bu yolculukta biz de inşallah e, marifet deryasına, ummanına girdik. Beled suresi on ikinci ayeti gereğinde de bir gayret içerisindeyiz. Nedir oradaki e, açılım? Allah'ın hitabına bakın. Amellerin en güzelini haber vereyim mi? Ver ey Rabbim, ver mabudum, ver ilahım. Amellerin en güzelinden bahsedecek Allah. Kulak verin Beled suresindeki o ayete. Kıtlık zamanı aç doyurmak ve köle azat etmektir. Düşünüyorsunuz değil mi? Kıtlık zamanı aç. Bu mide açlığı mı? Öyle düşünmüştük biz de ama değilmiş. Kıtlık zamanı aç doyurmak. Sevgi açlığı, Allah'ı bilme açlığı, iman açlığı, itikat, samimiyet, ihlas açlığı, ruhun açlığı, manevi açlıktan bahsediyor. Kölelik mi? Cehennem, kıtlık zamanı aç doyurmak ve köle azat etmek. Köle nedir? Nefsin köleleri, heva ve heveslerinin köleleri, cehennemin köleleri, şeytanların köleleri gibi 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 uzatabilirsiniz. İşte biz tevhid ile nefsimizi öğrendik. Rabbimizin izniyle artık dosdoğru bir yolda, sırat-ı müstakim üzerinde nice nice şeyler yaşadık. İnşallah bir sonraki videomuzda zikirde yaşayacaklarımız bölümündeki yere e, izlediğinizde göreceksiniz. İnşallah bunu hemen hemen bütün üveysler yaşadı. Sizler de yaşayacaksınız ve göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize bildirmiş olduğu şekilde Rab'be yöneliyoruz. Bu da Üveys Veysel Karani zikriyle bizde açığa çıktı. Yaşadık ve gördük. Sizler de inşallah okur, dinler, anlar, yaşar ve yaşatırsınız. En emine emanet olun hane halkı. Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun ey hane halkı. Her gecemizi Kadir gecesi, her gündüzümüzü bayram eylesin inşallah Mevlamız. Selam ve dua ile.